Amsterdam. Gitmişken bir Emma'ya uğramadan olmaz tabii. Emma özlemiştir beni. Oradan bir Monaco yaparım. Ah ya benim yurt dışım geldi yine galiba. Bak söylüyorum size, o jeti en yakın zamanda kaçırıyorum. Haberiniz olsun. Ben sadece kaçırmakla da kalmıyorum, kendim uçuruyorum.
Sence Can Hande'yi aldatıyor mudur? Ya da hiç aldatmış mıdır? Sen bilirsin bu işleri.
Vallahi bilemiyorum açıkçası. Ama bilsem de söyler miydim? Sanmıyorum. Duru, acaba sen Hande'yi kıskanıyor olabilir misin?
Benim bir tane halam var. Kıskanmayıp da ne yapacağım? Neyse ben yatıyorum, çok yoruldum.
Yani halanı demiyorum. Halan üzerinden acaba Can'ı kıskanıyor olabilir misin?
Aa, evet ya. Olabilir. Onunla olan her şeyi kıskanıyorum, öyle değil mi?
Vallahi hiç öyle durmuyorsun ama aslında sen çok komik bir kızsın.
Sen kendine bak. Adın Başar ama hiçbir başarın yok. Bu daha komik değil mi?
<clears throat> Peki Duru'cum ben?
Ya halacığım senin durumun melankolik. Nikah masasında terk edildin. Ama iyi oldu, ben Efe'yi hiç sevmemiştim. Hiç olmazsa Can'ı kıskanıyorum.
Sen kendine bir sevgili bulup rahatlasana ya. Vallahi bizi de rahatlat.
Ben seviyorum bunun bu hallerini. Yani deli falan ama ne düşünüyorsa söylüyor. Yani çoğu da doğru.
Baban yarın taburcu oluyor. O taburcu olmadan elini öpüp geçmiş olsun diyeceksin.
Ne değişecek ki? Önce el öpenlerin çok olsun der. Sonra da var mı yeni proje diye alay eder. Anne bu adam niye benden bu kadar nefret ediyor?
Yo yo, senden değil. O kendinden nefret ediyor. Ama Yener, sen de çok hata yaptın. Yani neyi eline attıysan boş çıktı.
Ama madencilik böyledir. Ararsın, bir şey bulamazsın, vazgeçmezsin. Toprak bereketlidir, mutlaka bir şey verir. Ama ben bunları kime anlatıyorum? Adamda vizyon sıfır. Herif iş adamı değil, mafya babası. Bak benim bu kaya gazı projesini hayata geçirmem lazım anne. Bütün dünya bunu konuşuyor. Doğalgazdan daha ucuz. Türkiye'de petrol yok, doğalgaz yok ama kaya gazı var. O gaz da bende.
Yok canım, sende değil. Babana ait o topraklarda. Bak Yener, babanı eve dönmesi için ikna etmeliyiz. Eğer dönerse sen de projeni anlatırsın.
Gülüp eğlensin diye mi? Ne yalan söyleyeyim, hastaneye kaldırıldığını duyunca sevindim. Belki ölür de miras açıklanır.
Ay yeter. Yarın benimle hastaneye geliyorsun. Babanla yeni bir sayfa açarsın.
Açacağım ben o sayfayı. Açacağım. Ama içinde olmayacak.
Ben bu kadar süreceğini hiç tahmin etmemiştim doğrusu. <laughs> Sizi de yorduk. Ferah, sen Can Bey'e ne zaman teşekkür edeceksin? Senin lehine tanıklık etmeseydi Narin'in kaçışı senin de başını yakardı. Kime diyorum ben? Ha? O saatte bayağı geç olmuş, evde hanım bekler. Şöyle bir... Siz hiç merak etmeyin. Ben sizin işinizi halledeceğim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne istiyor bu adam senden?
Ne isteyecek canım? Adam bana yardım etmeye çalışıyor.
Hiç gözüm tutmadı.
Bence gayet beyefendi bir adam. Ayrıca çok yakışıklı. Şaka yapıyorum, şaka.
Senin İstanbul'a gitmen gerek biliyorsun değil mi? Narin'i alıp buraya getirmen lazım.
Biliyorum Ali anne, biliyorum. Yoksa Narin orada Korkmaz'ın da başına bela açacak.
Yani.
Ali anne.
Hı?
Ben bugün nerede kalacağım? Bakma bana öyle. Dönmem ben o yurda.
Tamam. Tamam, ben yer ayarlayacağım sana, hadi yürü.
El öpenlerin çok olsun. Var mı yeni bir proje?
Var baba. Malikanenin bahçesine domates ekiyorum.
Bir gelişme var desene.
Sayende emekli memurlara döndüm. Şirkete giremiyorum.
Ya sen hıyar da eksene. Allah'a yakışır sana.
Ben müsaadenizi isteyeyim.
Allah Allah, ne zamandan beridir müsaade ister oldun sen.
Geçmiş olsun baba.
Ne haber Belkıs?
Kudretciğim, ben senin ahbabın değil karınım. İnsan 40 yıllık karısına ne haber demez değil mi?
O kadar oldu mu ya?
Ya.
Biz 40 yıl nasıl dayanmışız birbirimize? Belki de en az yarısında evde olmadığım için
Evet ama bunu kimsenin bilmesine gerek yok. Bak şimdi insanlar seni ziyarete gelecek. O yüzden de evde olman gerekiyor, tamam mı?
ben de tam çıkıyordum.
Kudret, rica ediyorum beni gene rezil etme lütfen.
Çok güzel bir kadınsın. Ne buluyorsun içerideki morukta?
Pardon, siz kimsiniz?
Bırak şimdi numara yapmayı. Kim olduğumu gayet iyi biliyorsun. Ha, gerçekten merak ediyorum. Nedir bu adamı bu kadar özel kılan? Ben de olmayıp da onda olan şey ne? Baba şefkati. Karizma. Ben de onun kadar zenginim. Para değilse ne?
Kalite.
Belkıs çekil önümden.